Bugün günlerden cumartesi. Güzel bir Sivas gününden herkese merhaba. Haftanın panoraması başlıyor. Sayın seyirciler, size gü- güzel bir haber. Korkut Ata Gelinleri belgeseli çekildi.
Nereyiz yani?
Eski zamanlar çok güzeldi. İyiydi yani.
Anlatılan hikayelerimiz asla yazılmaz. Çok nadir bulunur. Çünkü bizde yazma olmazdı.
Biz annemizden öğrendik, biz de çocuklarımıza öğrettik.
Karnı ağrıyana, başı ağrıyana, kalbur ağzına alırdı, böyle böyle vururdu, yanına böyle böyle vururdu.
Hikayelerimizi asla yazamadık.
O bir melek gibidir. O kültürün bozulmasına müsaade etmez.
Ata gelinleriyiz biz. Geleneğimizi sürdürüyoruz. Sürdürüyoruz.
Uzak olur yavrum gurbetin yolu, alıyorum her gün içerim dolu. Felek devirmedi el kader yavrum.
Kadın analar öyle bereketlidir ki öldükleri zaman kendi topraklarından da yüzlerce kadın ana fidanı büyütürler. Ben buna gerçekten kalpten inanıyorum.
Hasılı o Haymana'dır, Anadolu'dur.
Salkım salkım tan yelleri esince, sakallı bozçayır kuşu ötünce, bedevi atlar sahibini görüp kişneyince, sakallı uzun yabancı bağırınca, akkaralı seçildiği sırada, kalabalık Oğuz'un gelini kızı süslendiği sırada, göğsü güzel kaba dağlara gün deyince.
Zaralı bir iş insanı abimiz bize tişört yaptı. Çok teşekkür ederiz.
Ülkemizi seviyoruz, çok çalışıyoruz.
Biz bu ülkenin geleceğiyiz. Biz bu ülkenin geleceğiyiz. Valimizin Tomurcuk T V'yi ziyareti basında büyük bir yer aldı. Tomurcuk gazetemizin yirminci sayısı çıktı. Çok mutluyuz, gururluyuz. Tomurcuk gazetemizin yirminci sayısı çıktı. Gururla sunar.
Yazıyor, yazıyor. Valimizin okula geldiği yazıyor.
Yazıyor, yazıyor. Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ne gittiğimiz yazıyor.
Yazıyor, yazıyor. Yeni stüdyomuz kurulduğu yazıyor.
Yazıyor, yazıyor. Bakanımız Yusuf Tekin okulumuza geldiği yazıyor.
Yazıyor, yazıyor. Yiğit'in uzay bilimleri incelediği yazıyor.
Yazıyor, yazıyor. Çevrede yedek kamerayı kullandığı yazıyor.
Yazıyor, yazıyor. Taha'nın rejisör olduğu yazıyor.
Yazıyor, yazıyor. Yazıda gideceğimiz yazıyor.
Biz bu ülkenin geleceğiyiz.
Biz bu ülkenin geleceğiyiz.
Öğretmenim. Tomurcuk gazetesi hakkında neler düşünüyorsun?
Sınıfımızın bir gurur kaynağı.
Okuyunca ne olmak istiyorsun?
Öğretmen olup binlerce çocuk yetiştireceğim.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Önceden birinci sınıftaydınız, şimdi dördüncü sınıftasınız. Neler yaptınız birden dörde kadar?
Tomurcuk T V'yi kurduk, gazeteler çıkarttık, dört tane kitap çıkarttık. Şu anda gazetemizin yirminci sayısındayız. Lokantalara gittik, yeni kameralar aldık, Yusuf Tekin geldi, e, Sivas valileri geldi ve şimdi Yıldız Dağı'na gitmeyi düşünüyoruz.
Okuyunca ne olmak istiyorsun?
Doktor olup e, dünya kurtarmak istiyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Size bir büyük şairden bahsetmek istiyorum. Aşık Talibi Coşkun, bu büyük şairi rahmetle anıyoruz.
Nasip olsa yine gitsem yaylaya, doya doya baksam suna boyluya, doya doya baksam suna boyluya. Senin için yalvarırım Mevla'ya, belki seni bana yazar yaradan.
Haber arası konuğumuz Melih Şahin bakalım bizlere ne anlatacak?
Tarih'in Arka Odası'ndan hepinize iyi akşamlar. Ben sunucunuz Muhammed Melih Şahin. Bugün konumuz Metehan. Metehan Türklerin en büyük atasından biridir. Genç yaştayken Yüeçi kabilesine esir düşmüştür ama kaçmıştır ve yirmi bin kişilik ordusuyla babasını tahttan indirip kendisi kral olmuştur. Ve sonra Çinlilerin yaptığı seferlerden sonra Çinliler Çin Seddi'ni kurmuştur. Ama bu da bir nafile olmuştur. Çünkü Metehan durmamış ve bu büyük seferiyle zaferini kazanmıştır.
Biz bu ülkenin geleceğiyiz. Biz çok çalışmak zorundayız. Biz okudukça, biz çalıştıkça ülkemiz kalkınacak. Biz bu ülkenin geleceğiyiz. Ülkemiz için büyük hayaller kurmalıyız. Sizin en büyük hayaliniz nedir?
Savcı olmak istiyorum.
Teşekkürler.
Ben rica ederim.
Biz bu ülkenin geleceğiyiz. Ülkemiz için büyük hayaller kurmalıyız. Sizin en büyük hayaliniz nedir?
Doktor olacağım, bu dünyayı kurtaracağım, insanları iyileştireceğim.
Teşekkürler. Bir şey değil. Biz bu ülkenin geleceğiyiz. Ülkemiz için büyük hayaller kurmalıyız. Büyüyünce en büyük hayaliniz nedir?
Benim de büyüyünce doktor olmak, insanları kurtarmak, ülkemiz için hayaller kuruyorum.
Teşekkürler. Bir şey değil. Bu ülkenin geleceğiyiz. Ülkemiz için büyük hayaller kurmalıyız. Büyüyünce en büyük isteğiniz nedir?
Ben de bir doktor olup insanlara bir hayat daha verip e, onu iyileştirmek isterim.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Sanata hiç dokundunuz mu? Sanatı hiç solukladınız mı? Lütfen sanata dokunun.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile, bırakıp gitme sakın beni.
Bugünlük haberlerin sonuna geldik. Yüreğinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm eksik olmasın. İyi hafta sonları.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışlar, çözülmüyor mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, görmeyince sezilmiyor mihriban. Yer deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Lambamda titreyen alev üşüyor, aşk kağıda yazılmıyor mihriban. Önce naz, sonra söz ve sonra hile, sevilen seveni düşürür dile. Seneler, asırlar değişse bile, eski töre bozulmuyor mihriban. Tabiplerde ilaç olmaz yarama, aşk deyince ötesini arama. Her nesnenin bir bitimi var ama, aşka hudut çizilmiyor mihriban. Boşa bağlanmamış bülbül gölüne, kar koysan köz olur aşkın külüne. Şaştım kara bahtın tahammülüne, taşa çalsam ezilmiyor mihriban.